Arkadaşlar, hatırladığıma göre buralarda sular vardı. Sulara değerseniz ölüyorsunuz. Size bir espri yapayım mı? Adamın biri gülmüş. Karısı da papatya. Kötü espriler yapıyorum ben. <laughs> Soğuk espriler yani. Bence herkes bunlara gülmeli. Aha, ben ölmüyorum. İki kat çarpanı. Buradan inek. Ölünce bitireceğim bu videoyu. Oh. Of. Of. Gördünüz mü? Neyse, burada öleyim. Artık videoyu kapatmanın vakti geldi çünkü. Hepinize yok. Görüşürüz, bay bay. Yok, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.